Merhaba dostlar, Apple iOS on dördün üçüncü betasını bu gece itibariyle tüm kullanıcılara yayımladı. Şimdi iOS on dört beta üç ile neler değişmiş, hangi hatalar düzeltilmiş bunlara bakalım. Önceki yazılım sürümü on sekiz A elli üç on dokuz i iken şimdiki yazılım sürümü on sekiz A elli üç otuz iki F olarak geliyor. Şu anda bir nokta elli nokta yirmiye güncellenen modem sürümü bir önceki sürümde bir nokta elli nokta on yedi olarak gözüküyor. Şimdi sistemsel duruma bakalım. Neler değişmiş, hangi hatalar giderilmiş bunlara bakalım. İlk yenilik bizi ana ekranda karşılıyor arkadaşlar. Aşağıdaki müziğin simgesi kırmızı bir hale bürünmüş. Bu iOS yedide gelen müzik logosunun aynısı. Yani Apple, e, iOS yedide kullandığı müzik logosunu iOS on dört ile birlikte tekrar kullanmaya başladı. Böyle bir değişiklik mevcut. Saat widget'ı sonunda gelmiş arkadaşlar. Burada isterseniz birinci şekliyle, ikinci şekliyle ve üçüncü şekliyle olmak üzere üç tane saat kadranından birini veya isterseniz hepsini ana ekrana atayabiliyorsunuz. Buradan ekle diyorum ve buradan ekliyoruz. İstersek dediğim gibi buradan mesela bunu da eklemek istiyorum diyelim ve böyle ekleyebiliyoruz. Widget tarafında yine bazı bug'lar mevcut. Notların mesela şu birinci simgesi yine aynı şekilde burada gözüküyor. Yani alta baktığınızda dört tane simge çeşidi gözüküyor ama normalde üç tane olması lazım. Böyle bir ufak bug mevcut. Artık müziğe de baktığınızda kırmızı olarak gözüküyor. Yani simgesinin rengi neyse ona göre ayarlanmış. Böyle bir değişiklik mevcut. Podcast'lerde bir değişiklik mevcut. Buradaki göz at logosu normalde i şeklindeyken şimdi dört tane kare olarak değiştirilmiş. Böyle bir görsel değişiklik mevcut. Buradan müziklere geldiğimizde normalde burada herhangi bir simge yoktu. Şimdi artık burada küçük simgeler mevcut. Bu klasörlerin ne anlama geldiği ile alakalı. Böyle bir görsel değişiklik mevcut müzikler uygulamasının içinde. Yine ana ekranda görsel bir değişiklik mevcut. Aşağıdaki kaydırma butonuna baktığımızda daha ufaldığını ve daha minimal hale geldiğini görebiliriz. Aşağıdaki düzenle seçeneği iOS on dört ile birlikte kalkmıştı. Bunun bir hata olduğunu zaten düşünüyordum. Ve gördüğünüz üzere artık düzenle seçeneği aşağıda mevcut. Buraya basarak istediğiniz widget'ı buradan sırasını değiştirebilirsiniz veya silebilirsiniz. En altta Customize yani düzenle seçeneği mevcut. Buna bastığımızda hangisini daha öne almak istiyorsak buradan eski iOS'teki gibi değiştirebiliriz. Yine uygulama arşivi klasörlerine geldiğimizde gördüğünüz gibi hala tam Türkçe değil. Burada sosyal, aşağı geldiğimizde referans ve reading diye İngilizce olarak klasörlerin ismi yazılı. Bunlar da yeni güncellemelerle birlikte Türkçe olacaktır. Ana ekrana geldiğimizde artık iOS on dört beta üç ile birlikte buranın da tamamen Türkçe olduğunu görüyoruz. Yine ayarlara geldiğimizde artık buradaki müzik uygulamasının simgesi de gördüğünüz gibi kırmızı olarak değiştirilmiş. Fotoğraflarda da bir yenilik mevcut. Buradan fotoğraflara girdiğimizde Alt tarafta önerilen anıları sıfırla diye bir seçenek gelmiş. Herhalde bu fotoğraflarda rastgele anıların gelmesinden rahatsız olanlar için eklenmiş bir seçenek. Bu sayede buradan e, anıları silebilirsiniz. Widget fotoğraflarında anılarınız gözükmez. Böyle bir yenilik mevcut. Yazılım güncellemesine beklenen Türkçeleştirme olmuş. Buradan otomatik güncellemelere geldiğimizde artık buranın tamamen Türkçe olduğunu görüyoruz. Pile geldiğimizde de buradaki grafiklere bakarak e, pilin performansının biraz daha arttığını söyleyebilirim. iOS on dört beta ikide pil biraz hızlı bitiyordu ama iOS on dört beta üç ile birlikte bu problemi de çözmüşler gibi görünüyor. Geekbench beş performans testine bakarsak e, iOS on dört beta iki ile yaptığım performans testinin sonucu buyken şu anda iOS on dört beta üç ile yaptığım performans sonucu bu. Gördüğünüz üzere çoklu çekirdekte ufak bir e, performans kaybı mevcut. Yine bunu da yeni iOS güncellemeleriyle birlikte Apple düzeltecektir. iOS on dörtte birçok problem mevcuttu arkadaşlar. Bunlardan bazıları bu gösterdiğim problemler. iOS on dört beta üç ile birlikte artık iOS on dört sürümünün daha kararlı çalıştığını söyleyebilirim. Evet dostlar, iOS on dört beta üç ile alakalı söyleyeceğim şeyler bunlardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.